Nerede bu saat ya?
Cenk, gitmemişsin. Ya ben senden bir şey isteyebilir miyim?
İşte.
Gelirken kuş yemi alır mısın?
Kuş yemi mi?
Hmm. Ya sürekli pencerenin önüne geliyorlar. Elleri boş dönsün istemedim.
Sen onları bile düşünüyorsun değil mi?
Yani birinin düşünmesi lazım ama değil mi?
Hı.
E, alırsın o zaman değil mi?
Alırım alırım da ben unuturum bunu kesin. Yani hatırlatman lazım bana.
Unutursun.
Hı.
Peki. Sen kaşındın. Artık unutmazsın.
Yok. Mümkün değil. <laughs>
Girebilir miyim?
Gel abicim gel.
Nasılsın?
İyi. Sağlıklıyım, dinçim yani. Toparladım, merak etme.
Onu görüyorum. Ben diğer anlamda soruyorum. Hiç kimsenin sormadığı anlamda. Yani sonuçta boşanıyorsunuz ya.
Bilmem.
Nasıl yani?
Hayat yani. Belli olmaz.
Bir dakika, bir dakika. Bir şeyler var, bir şeyler olmuş.
Yok canım, bir şey oldu falan yok. Sadece bir şeylerin farkına vardım diyelim.
Ha şöyle ya. Ya ben sana bunu diyordum işte, kalbinin sesini dinle diyorum sana. Ya biliyorum ben, benim abim tuttuğunu koparır eminim ben.
Dur kızım, daha bir şey tuttuğun falan yok. Hemen havaya girme ya.
Ay zaten sen de hemen havamı söndür. Ya ne güzel aşk kazanacak diye iki dakika sevindim şurada. Hemen boz.
Sen bu aşk meşk meselelerine niye bu kadar ilgi göstermeye başladın son zamanlarda? Ha, bilmediğim bir şey mi var benim?
Yok, yok canım, ne olacak yani? Şey, sen mutlu ol diye ben şey yaptım dedim.
Hadi bakalım. Göreceğiz bakalım.
Oğlum. Hoş geldin.
Yalancı. Yalancı! Anlat. Anlat, beni nasıl kandırdığını anlat anne. Anlat!
Sus. Lütfen sus.
Benim babam kim? Hı? Benim babam kim anne? Babam kim?
Lütfen sus.
Babam kim benim? Söyle!
Sus.
Kim benim babam? Kim?
Sus lütfen.
Anlat, kim benim babam? Kim? Kim diyorum, kim? Söyle!
Mümtaz.
Rüya. Rüya. Sadece rüya.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.